Alkoller günlük yaşantımızda pek çok yerde karşımıza çıkarlar. Sanayide, laboratuvarda, arabalarımızda antifriz ve antibakteriyel olarak kullanılabilir. Alkollerin tanımı farklı tanımlamalar yapılmıştır. Önemlilerinden birisi hidroksit grubunun bağlı olduğu karbon atomu sp3 hibritleşmesi yapmış bileşikler alkol olarak nitelendirilecektir. Buna göre RCH çift bağ CHOH şeklinde hidroksitin bağlı olduğu karbon diğer karbon atomuna çift bağla bağlanmış ise ya da sp2 hibritleşmesi yapmış ise bu bir alkol değildir. Şartımız neydi? Hidroksitin bağlı olduğu karbon sp3 hibritleşmesi yapmış idi. İkinci şartımız RCOH OH CH3 olsun bileşiğimiz genel gösterimi. Eğer bir karbon atomuna iki tane hidroksit grubu bağlı ise bu da bir alkol değildir. Ama yapımız şöyle olsaydı, farklı karbonlara hidroksitler bağlı olsaydı görüldüğü gibi bu bir alkol moleküldür diyecektik. Bir başka tanıma göre su molekülünü herkes bilir. Su molekülündeki hidrojenin yerine alkil grubu geçmesiyle yine alkoller, yani ROH formülüne sahip alkoller oluşur diyoruz. Alkoller ROH genel formülüyle gösterirler. Yapısal olarak da suya çok çok benzerler. Su da polardır. Alkoller de polar yapıldırlar. Alkollerin fonksiyonel grupları hidroksit gruplarıdır. Ve yapısındaki hidroksit grubu sayısına göre alkoller bir mono alkoller ve bir de polialkoller olmak üzere iki kısma ayrılır. Monoalkollerde adı üzerinde bir tane hidroksit grubu bulunuyor yapıda. Polialkollerde birden fazla hidroksit grubu bulunmakta yapıda. Monoalkoller de kendi aralarında primer, sekonder ve tersiyer olmak üzere üçe ayrılıyor. Biz bunlardan ilk etapta birincil primer alkolleri görelim. Hidroksit grubunun bulunduğu karbon atomunda en az iki tane H atomu olan alkollerdir. Genel gösterimi RCH2OH. Bakınız, OH'ın bağlı olduğu karbon atomunda en az kaç tane? 2 tane hidrojen bağlı. Önemlisi nedir? CH3OH en basit yapılı metil alkol, en basit yapılı bir primer birincil alkoldür.
Diğer primer alkollere örnek verecek olursak metil alkolün primer birincil alkol olduğunu ifade etmiş idik. Bunun da benzil alkole geldiğimizde OH'ın bağlı olduğu karbona baktığımızda iki tane hidrojen atomu mevcut olduğundan dolayı benzil alkol bir primer alkoldür. Yine aynı şekilde neopentil alkol olarak isimlendirilen bu alkol de yine bir birincil primer alkoldürler. İkincil alkol kısmında hidroksit grubunun bağlı olduğu karbon atomunda iki tane alkol grubu ya da bir tane H atomunun bağlı olduğu alkollerdir. Örneklere baktığımızda hidroksit grubunun bağlı olduğu karbon atomu, bu karbon atomu bir tane hidrojen atomu bağlı ya da iki tane R şeklinde alkil bağlanmış konumda. Demek ki şu molekülümüz izopropil ya da biz buna sekonder propil alkol diyoruz. İkincil sekonder alkoldür. Halkalı yapıdaki bir alkol görmektesiniz. Burada ise sikloheksanol şeklinde bir alkolümüz var ve OH'ın bağlı olduğu karbon atomuna yine bir tane hidrojen bağlı olduğundan dolayı sikloheksanol de bir ikincil sekonder alkoldür. Üçüncül tersiyer alkollerde hidroksit grubunun bağlı olduğu karbon atomunda 3 tane alkol grubunun ya da hiç hidrojen bağlı olmaması gerekiyor üçüncül tersiyer alkollerde. Örneğe baktığımızda hidroksit grubunun bağlı olduğu karbon atomunda hidrojen atomumuz mevcut değil ya da 3 tane alkil grubu R grubu bağlı konumda. Bu alkol bizim tersiyer bütil alkol olarak ifade edilir ve üçüncül tersiyer bir alkoldür. Aynı şekilde şu örneğe bir göz atalım. CH3, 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 CH2, OH. Hidroksit grubunun bağlı olduğu karbon atomu şurası. Kaç tane hidrojen atomu bağlı? 2 tane. Bundan dolayı yazdığımız bu alkol bir primer, birincil alkol sınıfındandır. Polialkoller yapısında birden fazla hidroksit grubu içeren alkollerdir. Farklı karbonlarda olmak şartı ile birden fazla hidroksit grubu bulunduran alkoller olarak tanımlanıyor. Aynı karbona iki tane hidroksit bağlı ise veya çift bağlı karbon atomuna hidroksit grubu bağlı ise bileşiğin alkol olmadığını dersimizin başında ifade etmiş idik. Peki polialkoller hidroksit grubu sayısına göre arkadaşlar eğer iki tane hidroksit grubu yapıda mevcut ise dialkoldürler. 3 tane Hidroksit grubu bağlanmış ise bu bir trialkoldür. Dialkollerin genel gösterimi CnH2nOH2 veya CnH2n+2 O2 şeklinde olduğu gibi trialkollerin de genel gösterimleri CnH2n-1, bakın bir tane buradan OH geleceği için şuradaki H sayısı eksi 1 azalacaktır. OH grubu takıldığı için. Ya da CnH2n+2 O3 şeklinde de trialkoller gösterilebilir. Dialkollere en güzel örnek etandiol ya da 1,2 etandiol gösterilebilir. Yapıda iki tane hidroksit grubu farklı karbon atomlarına bağlanmış, dikkat ediniz. Biz buna arkadaşlar glikol ya da antifriz de diyoruz. Araba radyatörlerine kışın donmayı engellemek için konulan bir sıvıdır, alkoldür. Ve trialkole de örnek olarak gliserol ya da gliserin örnek olarak verilebilir. IUPAC ismi 1,2,3 propan triol gliserol ya da gliserin bir trialkoldür. Polialkollerin özelliğine geldiğimizde polialkoller hidroksit grubunun fazla olmasından dolayı tabii ki daha fazla hidrojen bağı oluşturacaklar ve hidroksit grubu sayısı arttıkça sudaki çözünürlükleri artacak, kaynama noktaları da artmış olacaktır. Su çekici özelliğe sahiptirler. Bundan dolayı kozmetikte, tütün endüstrisinde ve nem koruyucu olarak krem ve merhem yapımında kullanılırlar. Alkollerin adlandırılması, özel adlandırmada alkil grubunun sonuna alkol sözcüğü getirilir. Örneklere göz atalım. Birinci örneğimizde ikinci karbon atomuna hidroksit bağlı olduğundan dolayı alkol izopropil alkol ya da sekonder propil alkol olarak isimlendirilir. İkinci örneğimizde ikinci karbon atomuna bir tane CH3 bağlı olduğu için izo ön ekini kullanıyorum. İzo toplam 1, 2, 3, 4 tane karbon olduğu için izo bütil alkoldür yapının ismi. Buraya baktığımızda hidroksitin bağlı olduğu karbonda hiç hidrojen atomu olmadığından dolayı tersiyer ekini kullanıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane karbon atomu var. Tersiyer bütil alkoldür yapının ismi. Sistematik IUPAC adlandırmaya geldiğimizde hidroksit grubunun bağlı olduğu karbon atomu en uzun karbon zinciri seçilir. Hidroksit grubunun bağlı olduğu karbona en küçük numara gelecek şekilde numaralandırma yapılacaktır. Zincir dışındaki atom ya da gruplar alfabetik sıraya göre yazılır. Uzun karbon zincirinin hidrokarbon adı yazılır. Ol eki getirilir. Yapıda birden fazla hidroksit grubu varsa diol, triol diye adlandırma yapılacaktır.
Örnekleri isimlendirelim. Birinci örneğimiz metil alkol, metanol ya da hidroksi metan şeklinde isimlendirilebilir. İkinci örneğimizde IUPAC adlandırması numaralandıralım hemen. 1, 2 ve 3. Şurası 2 hidroksi propan ya da arkadaşlar propan 2 ol şeklinde de isimlendirme yapılabilir. Yapısında iki tane hidroksit grubu olduğuna göre bir dialkoldür bu yapı. 1, 2 etan diol ya da glikol şeklinde isimlendirme yapılacaktır. Numaralandırma yapalım. 1, 2, 3 ve 4 şeklinde. 1, 4 bütan dioldür molekülümüzün, alkol molekülünün ismi. Numaralandırmaya OH'a yakın uçtan başlayacağız. Çünkü OH burada fonksiyonel grup olduğundan dolayı öncelik OH'a ait. 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde. 4 in 2 pentanol ya da 4 in pentan 2 ol şeklinde de isimlendirme yapılabilir. Molekülümüz şurası 1 numara, 2, 3 şeklinde numaralandırma yapılır. İsimlendirme 1 hidroksi, 1 hidroksi, 2 propen ya da 2N 1 propanol şeklinde yapılacaktır. Yapımıza baktığımızda halkalı bir alkol 1, 2, 3, 4, 5 karbonu olduğuna göre siklopentanoldür yapının ismi. Numaralandırmaya OH'a yakın uçtan başlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 şeklinde. CH3 3. karbona bağlı olduğu için 3 metil 4 karbonlu en uzun karbon zinciri bütan 2 ol ya da 3 metil 2 bütanoldür yapının ismi. Molekülde en uzun karbon zincirini tayin edecek olursak 1 diyoruz, 2, 3 ve 4. Üçüncü ve ikinci karbon atomlarına hidroksit grupları bağlı olduğu için en küçük numara 2, 3 şeklinde 2, 3 bütan dioldür bizim molekülümüzün ismi. Ya da molekülü farklı şekilde adlandırmak istersek 2, 3 dihidroksi bütan olarak da isimlendirebiliriz.